Evet, gençlere şiir ezberletmekle ilgili, öğrencilere şiir öğretmekle ilgili Recai Kutan merhumun anlattığı çok güzel bir hatıra var. Diyor ki, Arif Nihat Asya öğretmenimizdi ve bize şiirler ezberletti. Gerçekten de Recai Kutan doksan dört yaşına kadar o pırıl pırıl hafızasıyla her sohbette, her mecliste, çocuklukta, gençlikte ezberlediği o şiirleri okudu ve meclisi şiirlerle şenlendirdi. Recai Kutan bir mecliste ben de ziyaret etmiştim. Orada demişti ki, bizim kuşağımız kime sorsanız, hangisiyle karşılaşsanız size en az dört şiir okur. Ama bugün hangi gençle karşılaşsam hafızasında bir şiir bile yok, buna hayret ediyorum demişti. Şiirin mutlaka ezberlenmesi gerektiğini, dilin güzelleşeceğini, dimağın dinçleşeceğini söylemişti. Rahmet olsun.